Bugün sizlerle beraber Polo'nun restorasyon işlemlerine devam edeceğiz. E, biliyorsunuz bir önceki videoda e, sizler için e, Polo'nun koltuk döşemelerinin temizliğini paylaşmıştım. E, ilk günkü kadar olmasa da güzel bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. E, içine bindikçe artık araç kendini oldukça temiz hissettiriyor. Ben bunu bir restorasyon serisi olarak planladığım için e, döşeme temizliğini de restorasyon işlemlerinin içerisine koydum. Nitekim bir restorasyon işlemi değil biliyorum. Ee, onun haricinde e, Polo ile ilgili planladığım bir iki e, karoser ve e, dış aksam açısından değişiklik olacak bu dönem içerisinde. Bunları da sizlere güzellikle böyle elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Umarım güzel bir seri olur, sizleri de mutlu eder diye düşünüyorum. Şimdi Polo'nun e, bu haftaki restorasyon işleminde başlıktan da anladığınız üzere jant temizliği ve jant boyama işlemleri olacak. Normalde ben bunun için güzel bir fiyat almıştım açıkçası ama bu işi biraz da kendim yapmak istedim. Ha tabii ki dışarıda yaptırdığıma göre daha uygun olacak. Ben maliyetleri sizlerle paylaşacağım. Eğer böyle hani bu tür şeylere merakı olan arkadaşlarımız varsa aramızda yapmak isterlerse e, güzel bir sonuç elde edersek eğer sizlerle bütün her şeyi e, açık açık paylaşacağım e, fiyatlara kadar. Siz de belki böyle şeylerle uğraşmak istersiniz. Şimdi Polo'nun tanıtım videosundan hatırlayan takipçilerim, arkadaşlarım olacaktır. Ama ben yine de kanalımıza yeni gelen ve videomuzu yeni ziyaret eden insanlar için, arkadaşlarımız için Polo'nun jantlarını bir paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Polo'nun jantları şu şekilde. Şuralarda sürtmeler mevcut. Yine şurada var. Bakın. Burada bayağı derinlemesine sürtmelerimiz var. Yine burada var. E, jantımız kirli. Ona aldanmayın. E, temizliği yaptığımız takdirde buralarda ufak tefek e, ezilmelerimiz mevcut. Bir de jant göbeklerimiz de artık oldukça eskimiş. Bunların da yeni siparişini verdim. Onların da değişikliğini yapacağız.
Fakat e, Polo'nun tanıtım videosundan bahsettim az önce sizlere. O tanıtım videosunun içerisinde bununla ilgili bir anket yayınlamıştım. O zamanlar bu jantın rengini ferik gri mi yapalım yoksa gümüş gri mi diye e, sizlere sormuştum Instagram hesabım üzerinden. E, bu arada takip etmeyenleriniz varsa otoshowroom nokta com Instagram hesabından takip etsinler lütfen. Çünkü e, sizden önce şu anda onlar e, jantın hangi renk olduğunu öğrenmiş durumdalar diyebilirim. E, yaklaşık bir haftadır bununla ilgili paylaşımlar yapıyorum. E, kısaca hızlıca anlatmak gerekirse e, ferrik gri'den sonra e, aklıma yatan en güzel renk gunmetal oldu arkadaşlar. Gunmetal nasıl bir renktir? Renk kodu nasıldır? Almak isteyenler veya boya kodunu bastırmak isteyenler e, hangi kodla bu işlemi tamamlayabilirler? Renk bu işlemin sonucunu nasıl duracak? Bunların hepsini video sonunda hep beraber göreceğiz. Bu arada e, kirikoyu hazırladım. E, aracı askıya alacağım. E, yani mümkün olduğunca tek tek sökmeye çalışacağım arkadaşlar. Üzerinden lastiği sökmeden bu işlemi yapacağım. Yani iç kısımlarını boyamadan sadece üst kısmındaki onarım işlemlerini yapacağım. Şurada az önce size bahsettiğim gibi çizik işlemlerini tamamlayacağım. Bunun için e, sipariş ettiğim ve kullanacağım malzemeleri de az sonra sizlere göstereceğim zaten. E, onlarla birlikte e, sonuç olarak bu görüntü before ve after olarak, e, öncesi ve sonrası olarak bakalım Polo üzerinde nasıl duracak. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum açıkçası. Dediğim gibi birinci jantımız bu şekilde. Bundan daha kötü durumda olan jantlarımız var arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi şuralarda eziklerimiz mevcut. Şurada gördüğünüz gibi bu tamamen bir yaralanmadır. Şurada mesela buna benzer yaralanmalarımız var. Burada yaralanmalarımız var. Uzaktan da görüntüsü bu şekilde. Zaten jant göbeğimiz de oldukça çirkin bir görüntüye sahip. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta sanırım araç üzerindeki en temiz jant bu olsa gerek. Onun da yine şuralarında sürtme ve yaralanma izleri var. Araç üzerindeki en kötü jantımıza geldik. Şuraları görüyorsunuz arkadaşlar. Buralar sanırım bir önceki sahibinde olsa gerek. Sağlam bir şekilde kaldırma sürtmek gerekiyor. Şu sonucu elde etmek için şuralarda var, burada var, burada var. Nitekim bütün kollarında mevcut. Uzaktan baktığımız zaman da aracın görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu işleri nasıl yapacağız? Onlardan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar öncelikli olarak ee, bir tane astar almanız gerekiyor. Bir tane şu şekilde sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane bu şekilde bir astarınızın olması gerekiyor.
Şu şekilde bir vernik aldım arkadaşlar ben. Bunu boya sonrası e, aracın üzerine uygulamak için, yani jantların üzerine uygulamak için sırasıyla bahsedecek olursak ilk önce burada görmüş olduğunuz, hemen göstereceğim sizlere, zımparalarımız var. Benim elimdeki zımparalar bakalım nelermiş. yüz seksen varmış arkadaşlar. Başka arkasında ne var? yüz yirmi varmış. Bir de evet seksen varmış. Şimdi yüz seksen, yüz yirmi, seksen olarak biz bunu sulu zımpara işlemi uygulayacağız. O az önce size göstermiş olduğum derin çizik ve yaralanmalı olan jantlar için özellikle. Bu çizik işlemlerinin e, zımparalama işlemini yaparken arkadaşlar e, tabii boya soyma işlemleri ve zımparalama işlemlerini sulu zımparayla bu şekilde halledeceğiz. Sonrasında ben şurada görmüş olduğunuz markaya ait bir tane çelik macun aldım. Yani genelde bunu kullanmışlar. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Video içerisinde göreceğiz. E, bu çelik macunu şuradaki e, yüzey üzerine sıkacağız. Sonra şuradaki sabitleyiciyle bunu sabitleyerek, daha doğrusu sabitleme işlemini hızlandırarak e, buradaki e, spatula yardımıyla da onların üzerine geçmiş olacağız. Zaten video içerisinde bunları göreceksiniz. İlk işlemimiz sulu zımpara. Sonrasında macun işlemi. Macun kuruma işlemi bittikten sonra tekrardan sulu zımparalama işlemi yapacağız. E, sulu zımparalama işlemi bittikten sonra arkadaşlar şöyle bir Dyson bant aldım. E, bunu da e, lastik üzerinde yapacağımız için işlemi hemen bu jantın etrafında e, bir şekilde kapatmamız gerekecek. Lastiğe boya bulaşmaması için bu o işe yarayacak. Bunu o yüzden aldım. Ha, olur olur da e, bir tinerle temizlememiz gerekirse diye bir tane sentetik tinerimiz mevcut. Onunla birlikte burada en başta da size göstermiş olduğum astar boyamız var. Daha doğrusu astarımız var. E, bu astarımız şu şekilde gri renkte. E, bu astarlama işlemini yapacağız. Sonra kurulama işlemini bekleyeceğiz. Tekrardan astarlama işlemi yapacağız. Tekrardan kuruma işlemi bittikten sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz iki tüp boyamız var. Bu iki tüp boyayı az önce de size söylediğim gibi Instagram hesabımda bunun dolum işlemi esnasında paylaşımlarda bulundum. E, renk görüntüleri, kartelaları açısından e, bunun e, renk kodu falan filan her şey zaten orada mevcut. Yine Instagram hesabımda mevcut. Eğer görmek isteyenler, ziyaret etmek isteyenler için tekrardan hatırlatıyorum. Otoshowroom nokta com Instagram hesabına ziyaret ederek orada bununla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Zaten before after görüntülerinde genelde orada yayınlıyorum. Sonrasında bu kurulama işlemi bittikten sonra, boyama işleminden sonra bir de akrilik verniğimiz var arkadaşlar. Aracın üzerine uygulamış olduğumuz, jantın üzerine uygulamış olduğumuz boyanın Vernikleme işlemini de tamamladıktan sonra işlemimiz bitmiş olacak. Evet. Sonuç olarak böyle bir uygulamamız mevcut. Bakalım işleri nasıl halledeceğiz? Ee, istediğimiz gibi olacak mı görüntüler sizlerle de elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Böyle şeyleri merak edenler için bir uygulama olsun istedim kanalımda. Hem de güzel bir hafta sonu geçirelim sizlerle beraber istedim. Hava inşallah bize bu konuda imkan tanır diye düşünüyorum. Evet, e, bu arada ufak bir trik paylaşmak istiyorum sizlerle birlikte. E, bu mevcuttaki boya, burada görmüş olduğunuz boya ve işte verniktir, onun dışında özür dilerim verniktir, astardır. Bu tür şeyleri böyle bir kovanın içerisine ben sıcak su ile e, bekletmek için getirdim kovamı da. E, sıcak suyla bekletirseniz burada görmüş olduğunuz boyanın e, homojen olarak dağılımı için güzel olduğunu öğrendim. Sizlerle de paylaşayım bu konuda. Zaten uygulama esnasında da birçok şeyi sizlere hatırlatmaya çalışacağım. Evet, hadi uygulamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, jantımızı söktük. Gördüğünüz gibi lastikle birlikte temizlik işlemine başlıyorsunuz hemen. Bu yüzeyindeki yağ ve kirden, balata tozundan mümkün olduğunca arındırmaya çalışacağız. Bunun için de ben öncelikli olarak sabunlu su kullanıyorum ki kiri yavaşça arındırsın. Sonrasında da bu şekilde bir sprey şişesine su koydum. Evet, yıkama işlemini kısacası bu şekilde gerçekleştiriyorum. Sonrasında hızlıca bir kurulama işlemi yapacağız. Ben size yapacaklarımı anlatayım. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle derin derin çiziklerimiz var arkadaşlar. Bunları, e, bu derin çizikleri durulama işlemini tamamladıktan sonra zımparalama işlemine geçeceğim. Zımparalama işleminde şurada görmüş olduğunuz ilk önce seksenlik olan zımparamı kullanacağım. Bu derin çizikleri alabilmek için. Derin çizikleri aldıktan sonra ardına yüz yirmi ve yüz seksen olarak en son yüz seksen zımpara yatacak şekilde tamamına e, uygulamayı gerçekleştireceğim. E, bu sırada e, bu derin çiziklerden oluşan e, alanları zımparaladıktan sonra eğer ki e, ufak tefek böyle derin yarıklar oluşursa o alanları kapatmak için de macun uygulamasını yapacağım. E, bu gibi ayrıntıları size video içerisinde elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. E, bu macun sonrasında tekrardan işte yüz seksen zımparayla tekrardan tüm yüzeyi bir zımparalama işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Sonrasında yine bu az önceki görmüş olduğunuz sabunlu su ve su ile durulama işlemimizi gerçekleştireceğiz. E, jantımızı tamamen temizleyeceğiz, kurulayacağız. Kuruladıktan sonra maskeleme işlemini yapacağız. Maskeleme işlemi sonrasında astar ve boyama işlemi olacak. En sonda iki kat e, boyama işlemi bittikten sonra da e, vernik işlemimizi tamamlayacağız. Ben size kısaca bu şekilde özet geçtim. Elimden geldiğince de ara ara görüntüler alacağım bu jant için. Bakalım bu jantın son görüntüsü nasıl olacak? Sizler için de ilk halini göstermek istedim. Evet arkadaşlar, zımparalama işlemimiz bitti. seksenlik zımpara şu şekilde toplamda iki adet kullandım. Ee, bunun da sebebi çok fazla derin çiziklerimiz var bu jantımızda. Şöyle elinizi vurduğunuz zaman üzerine şöyle dokunduğunuzda kısacası elinize böyle pütür pütür yüzeylerin gelmemesi lazım. Şurada ufak bir yüzeyimiz daha var. Orayı da Canlı canlı yapalım. Bu arada ben durumu anlatayım. Ee, bu jantın kenar kısımlarında da arkadaşlar e, çiziklerimiz mevcutmuş. Onlar için de bir giderme işlemi yaptık bu jantımızda. Şuralarda gördüğünüz gibi. Buralarda mesela elinizle dokunduğunuzda şu anda buralarda da e, böyle çizik, derin bir e, his bırakan e, yarıklar yok olarak görünüyor. Şimdi sıradaki işlemimiz macun işlemimiz. Şuradaki kapağını açıp size göstereyim. Şu şekilde bir macunumuz var. Bu macunumuza bir de sabitleyici ekliyoruz. Onları da size hızlıca göstereceğim. Şimdilik bu kadar miktar bir macun koydum. Üzerine de birkaç damla sabitleyicimizden ilave edeceğim. Bunun içerisinde çok az kalmış galiba. Şöyle bıraksam yeterli sanırım. Fazla bile hatta. Ee, bu sabitleyiciyle bunu homojen bir şekilde karıştıracağım arkadaşlar. beş dakika içerisinde etkileşime geçeceğinden dolayı kurumadan tüm yüzeyi uygulayacağım. Uygulandıktan sonra sizlere tekrardan kaydı başlatacağım. Zımparalama işlemimiz ve macunlama işlemimiz gördüğünüz üzere sona erdi. Sonuç olarak gayet pürüzsüz bir yüzey yakaladım diyebilirim yüz yirmilik zımparayla. Şimdi yaptığım neydi? İlk önce bu derin çizikler vardı burada hatırlarsanız. seksenlik zımparamızla, şurada gördüğümüz seksenlik zımparayla e, tamamen yüzeyden arındırdım. Sonrasında oluşan e, o derin çizikleri macunla şu şekilde kapattım. Tabi burada bir katman oluşuyor. O katmanı da yüz yirmilik zımparayla zımparalayarak alıyorsunuz. E, yüz yirmilik zımparaya dikkat edin. E, şuralara ne kadar gelirseniz şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Buralarda derin çizikler oluşturuyorsunuz. E, benim biraz acemiliğime geldi ama hani sonuç olarak buradaki derin e, o pütürlü çiziklerdense şuradaki kılcal çizikler şu anda gözümde bile yok diyebilirim. Sonuç olarak yüz yirmilik e, zımparamızı attık macun üzerine. yüz seksenlik zımparamızı uygulayacağız arkadaşlar tüm yüzeyimize. Sonrasında maskeleme işlemi yapacağız. Maskelemeden sonra da iki kat astar işlemi olacak jantımızda. Bakalım ne şekilde devam edeceğiz. Şu anda bile zaten gayet güzel bir görüntü elde etmeye başladık. Astardan sonra zaten her şey yoluna girecek diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Şimdi yüz seksenlik zımparamızla da tüm yüzeyi zımparaladım. Şu içlerde dahil olmak üzere tüm görebildiğim tüm yüzeye girdim arkadaşlar. Ee, şu anda zaten yüzeyimiz astarlık bir duruma kavuştu diyebilirim. Ee, bundan sonraki işlemimiz güzelce bir e, yıkama işlemi yapacağım. Sonrasında güzelce bir kurulama işlemi olacak. Kurulama işleminin ardından maskeleme işlemi ve astarlama işlemine geçeceğiz.
Evet, astarlama işlemimiz bitti arkadaşlar. Ee, ilk önce tozutma boya atacağım. Sonrasında kapatmak için tekrar bir boya işlemi daha uygulayacağım. Bunları da onar dakika arayla yapacağım. Gördüğünüz gibi nozulu bunun şu şekilde, yani düz oluyor. Ee, astarda ise bir tık daha farklı. Şöyle göstereyim size. Astarda normalde nozulumuz bu bildiğimiz sprey şişelerinde olan standart nozullar. Ee, boyayı atmak için bu türlü nozulları olması bizim daha çok işimize yarıyor. Çünkü boyayı uyguladığımız yüzey daha çok alana tekabül ediyor. Şu şekilde atarak ilk önce tozutma işlemi uyguluyoruz. Sonrasında kapatma işlemi için tekrardan ikinci uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bunu çalkalamamızın nedeni de onu da açıklayayım. Ee, içerisinde biliyorsunuz boya ve bir miktarda tiner mevcut. Ee, bunu şu şekilde çalkaladıkça bu içeride homojen bir karışıma neden oluyor. Bu sebeple de sıktığınız zaman akıntı olmamasına yardımcı oluyor. Yani boyanın akmasını istemezsiniz çünkü çirkin bir görüntü oluşturur. Bu nedenle de mümkün olduğunca iki dakika boyunca çalkalayarak sonra işlemi uygulamaya geçebilirsiniz. Ben de aynı şekilde şimdi biraz çalkalayacağım. Çalkalama işleminden sonra uygulama işlemine geçeceğiz.
A few moments later.
Evet, ilk tozutma işlemimiz bitti. İkinci uygulama için on dakika civarında bir beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, on dakikamız doldu. Şimdi ikinci tur boyamızı atacağız. İkinci kat boyamızı atarak sonra vernik işlemine geçeceğiz. Evet, son kat boyamızı da atmış bulunuyoruz. Evet ve son olarak da vernik işlemimizi uygulayacağız arkadaşlar. Vernik nozulumuz da gene aynı aslardaki gibi, boyadaki gibi düz nozula sahip değil. Bunu da yine ufaktan bir çalkalayacağız. Sonrasında boya işlemi gibi püskürtme şeklinde uygulayacağız. İlk önce bir tozutma atıyorum. Sonra bir tık daha şu şekilde etrafında dönerek. Çünkü verniğin akma ihtimali olduğundan dolayı yine çirkin bir görüntü oluşturabilir. Bu arada şurada ufak tefek böyle göze batan yerler hala kalmış durumda arkadaşlar. Ama bunun ilk halini hatırlarsanız şu anki hali benim için gayet iyi bir sonuç diyebilirim. Benim niyetim de jantların hem rengini değiştirmek hem de bu göze batan, uzaktan baktığınız zaman çok böyle bariz bir şekilde jantların kötü görünüşü vardı. Onu ortadan kaldırmaktı. E sonuç olarak bunu da başarmış olduğumu düşünüyorum. Hani ince bir işçilik çıkarmak isteseydim sanırım ona göre bir uygulama yapmaya çalışırdım ki ona göre de araştırmamı yapardım. Şimdilik bu şekilde bir görüntü elde etmek istediğim için sonuç olarak beni gene gayet memnun edecek. Hani yorum yaparken ona göre değerlendirirseniz sevinirim. Beğenirseniz de yine uygulamak isterseniz de fiyat bilgilerini sizlere video sonunda anlatabilirim.
Ne çok atacağız ne az. Çok atarsak akabilir. Az atarsak boyayı tutmayabilir. O sebeple böyle orta kararınca bir görüntü elde etmek için güzel bir vernik işlemi uyguladık bu jantımızda da. Evet, buradaki boyama işlemimiz ve vernikleme işlemimiz bittikten sonra dönelim kaliperlerimize. Yine aynı şekilde jant üzerine uygulamış olduğumuz boyayı bu yüzeyde de güzel bir kapatma işlemi uygulayarak sonlandıracağız. Evet. Şimdi soranlarınız olacaktır. Bu disk yüzeyi üzerinde e, işte boya kalacak, nasıl olacak falan diye. Arkadaşlar ilk frenlemede dikkat etmeniz yeterli oluyor. Sonrasında disk zaten kendini e, burada görmüş olduğunuz balata yardımıyla temizlemiş oluyor. Evet. Burası da güzel oldu. Evet, lastiğimizi takalım. Son görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Daha jantın etrafını temizlemedim tabi. Ama görüntü yine de ilk gösterimiyle bu şekilde. Hemen akabinde arka jantını da söktüm. Zımparalama işlemi bitti. Astar atacağım. Astar sonrası boya ve vernik aynı işlemi buna da uygulayacağım.